Çıktık.
Melis vardı.
Melis vardı falan. Bahçede biraz dolaştık falan. Eve döndük. Kapıyı çalıyoruz, Berk açmıyor. Bir anda telaşlandık. Acaba
Bir şey mi oldu?
banyo mu alıyordu, düştü mü, ne oldu falan. Bir telaşlandık, bir telaşlanmayla ne yapacağımızı şaşırdık. Orada birisi dedi ki ya dedi merdivenden dedi balkona çıkalım, balkon kapısı açık. Neyse merdivenden balkon kapısına en hafif yeğenim. <laughs> Kilo olarak hafifti o.
Melis.
Dedik sen çık bari kıza. O çıktı girdi içeri. Şimdi içeri girdi, kapıyı yine açılmıyor. Gitmiş Berk'in başına, Berk'i kontrol ediyor. Gerçekten uyuyor mu? Bir şey var mı falan. <laughs> Nefesini. Ya kızım önce açsana kapıyı.
Her yeri kapamış, klimayı açmış.
Önce kapıyı aç, rahatlayalım biz de falan.
Duyulmuyor.
Neyse her şey olay bitti falan. Sonra bir baktık. Her şey geçici bir şey. Bir sonuç oldu yani. Ama o geçici olayı atlatana kadar bir telaşa girdik, endişeye girdik falan.
Endişeleniyorsun.
Bir şeyler yaşadık. Bugün de bakacağımız bu 10 kız benzetmesi damatla, hani İsa'la bizim aramızdaki diyaloğun şeyi.
Hangi bölümde abi?
Matta 25. bölüm 1'den 13'e kadar. Ben buradan okuyacağım. Telefon olanlar bakabilir, yoksa kitap vereyim.
Ekranda çıkmayacak mı?
Yok. Biraz uzun olduğu için. Gerek yok. Sayfayı bulan söylesin. Benim kitaplar uyuşmaz.
1046.
25.
45.
bölüm.
1045.
Buldunuz mu?
1043 burada. Ha, orada öyle mi? Doğrudur.
Yok. Aynı yerdeyiz.
Tamam. 10 kız benim. Evet, 1043.
<laughs> O zaman göklerin egemenliği kandillerini alıp güveyi karşılamaya çıkan 10 kıza benzeyecek. Bunların 5'i akıllı, 5'i akılsız. Akılsızlar yanlarına kandillerini aldılar ama yağ almadılar. Akıllılar ise kandilleriyle birlikte kaplar içinde yağ da aldılar. Güvey gecikince hepsini uyku bastı. Dalıp uyudular. Gece yarısı bir ses yankılandı. İşte güvey geliyor, onu karşılamaya çıkın. Bunun üzerine kızların hepsi kalkıp kandillerini tazelediler. Akılsızlar akıllılara, kandillerimiz sönüyor, bize yağ verin dediler. Akıllılar olmaz. Hem bize hem size yetmeyebilir. En iyisi satıcılara gidin, kendinize yağ alın dediler. Ne var ki onlar yağ satın almaya giderlerken güvey geldi. Hazırlıklı olan kızlar onunla birlikte düğün şölenine girdiler ve kapı kapandı. Daha sonra gelen öbür kızlar, efendimiz, efendimiz aç kapıyı bize dediler.
Güvey ise size doğrusunu söyleyeyim, sizi tanımıyorum dedi. Bu nedenle uyanık kalın çünkü o günü, o saati bilemezsiniz.
Hı.
On kız benzetmesi tüm imanlı, hani hepimiz için Mesih'in bilinmeyen ve beklenmedik bir zamanda gelişi ışığında sürekli bizi ruhsal olarak uyaran bir benzetme. O dönemde kimse ruhu almadığı için bazı sıkıntıları anlayamıyorlardı ama bugün bizler ruhu aldığımız için bunun ne demek olduğunu ruhsal olarak anlayabiliyoruz. Çünkü diyor ki 10. ayette, ne var ki onlar yağ satın almaya giderlerken güvey geldi diyor. Yani dünyasal işlerimizden uğraşırken İsa'nın geldiğini fark etmeyebiliriz. Onun için her an uyanık olmalıyız. Rab geldiği zaman onunla kişisel bir ilişki içinde olmamak onun varlığından ve egemenliğinden dışlanmış anlamına geliyor. Yani biz dünyasal işlere bakarsak Rabbin geldiğini fark etmiyoruz. Rab de bizi o zaman tanımıyor. Çünkü ona bakan değiliz. Ne diyor? Geldiğim zaman benle beraber olanlarla
Hı.
birlikte olacağım.
Evet.
Onun için hazırlıklı olmamız lazım.
Hazırlıklı olun.
Matta 24:36 diyor ki o günü ve saati ne gökteki melekler ne de oğul diyor. Babadan başka kimse bilemez diyor. Hani İsa bile ikinci gelişin gününü bilmiyor. Baba Tanrı o günü biliyor. Onu gönderecek. Bizlere hiç bilemeyiz. Yani İsa'nın bilmediği bir şey biz nasıl bileceğiz? Onun için her an açık ve uyanık olmalıyız. Gene 24. bölüm o 44'te Matta diyor ki bunun için siz de hazır olun. Çünkü insanoğlu beklemediğiniz saatte gelecek. Amin.
Amin.
Şükrediyorum. O dakikalarda hepimiz uyanık olalım. Rabbi geldiği zaman bizi de hemen tanısın. Yani bunlar benim çocuklarım, bunlar benim kardeşlerim deyip bizden beraber olsun. Mesih nasıl kesin olarak cennete gittiyse aynı şekilde babanın huzurundan gelip kendisine ait olanları da aynen cennete götürecek.
Amin.
Göksel dünyamızda, göksel yerimize evimiz hazır, yerimiz hazır. O cennete hepimiz gideceğiz. Ama yeter ki uyanık olalım, uyanık olarak onu bekleyelim. Onunla beraber olalım. Çünkü Yuhanna 14:3'te diyor ki gider ve size yer hazırlarsam siz de benim bulunduğum yerde olasınız diye yine gelip sizi yanıma alacağım diyor.
Rabbin sözü dün, bugün, yarın geçerli. Bu sözler geçerli. Bunlara iman etmeliyiz. Bunlara imanla kabullenmeliyiz. Eğer bir söz verdiyse bize Rab, o sözü yerine geleceğine yürekten inanmalıyız. Yürekten bunu takip etmeliyiz. Mesih kendisine sadık olanlar için geri dönecek ve onları bütün dünya üzerine gelecek olan denenme saatinden esirgeyecek diyor. Hepimiz uyanık olup onu takip edersek onun geldiği gün bizler denenme saatinden çok daha hızlı geçeceğiz. Denenmeyeceğiz demiyorum. Çünkü dünyasalız. Mutlaka lekelerimiz olacak. Bir denenmemiz gereken veya yargılanmamız gereken konu mutlaka olacak. Ama hiç Rab'ı takip etmeyen, onu hiç kabul etmeyenlerin yargılanması daha ağır olacak. Bugün dünyasal mahkemeler bile hafif mahkemeleri öne alıyorlar. Diyor ki hakim, ben bunu 2 dakikada bitiririm diyor. <laughs> Neyi varsa yapar gönderirim diyor. Ama ağır suçlar. Onların mahkemeleri bile, yani onların mahkemeleri bile ayrı.
Onlar ağır cezalar.
Ağır cezada adı altında bir mahkeme şeyinde yargılanıyorlar. Günler, aylar, kimisinin yıllar geçiyor. Hani medyada okuyoruz veya televizyon haberlerinde duyuyoruz. Ne kadar uzun süren bir yargılamalar oluyor. Ama bizler imanlı olarak Rab'le yüz yüze geldiğimiz zaman onun yüzüne bakabiliyorsak inanalım, iman edelim ki o yargılamadan tez geçeceğiz. Tez onun hemen o yeşil çiçekli güzel bahçesinde, güzel meyvelerin arasında hep beraber olacağız. Amin. Luka 21.36'da şöyle söylüyor. Her an uyanık kalın. Gerçekleşmek üzere olan bütün bu olaylardan kurtulabilmek ve insanoğlunun önünde durabilmek için her zaman dua edin diyor. Duada kalmamız çok önemli. Hani her zaman tanık oluyoruz. Duanın karşılığında Rab mutlaka bir şeyler veriyor. Şifa için dua ediyorsunuz, şifayı veriyor. Bazen ettiğimiz dualarda anında cevap alamıyoruz. Anında bir tepki göremiyoruz. O zaman yılmayalım. Yılmadan dua etmeye devam edelim.
Çünkü Rab zamanı bilen o. Vaizde diyor ki her şeyin zamanı bana ait diyor. Zamanı bilen Rab olduğu için dualarımızın karşılığını ne zaman vereceğini o biliyor. Bizler insan olarak acele ediyoruz. Ay dua ettim hemen gelsin. Bereket et duası ediyoruz. Aa, bereketi hemen bekliyoruz. O bereketin ne zaman geleceğini o biliyor. Ama şuna eminim, esenlik ve şifa dualarında anında tepkisini gösteriyor. Anında gösteriyor. Onun için bir olay olduğu zaman hemen dua takımlarına mesaj atıyoruz. Hamdolsun Rab bize dua takımı olarak çok geniş bir saha verdi. Yani abartılı gibi gelecek size ama Kore'den Amerika'ya kadar bu kanal hattında birçok noktada dua eden gruplarımız var. Anında onlara mesaj gönderiyoruz. Anında iletiyoruz. Hani belki zaman farkından dolayı erken geç olanlar oluyor ama mutlaka onu yazıyı gören dua ediyor ve neticesinde tekrar onlara geri bildirim yapıyoruz. Hani ettikleri duadan dolayı şunlar oldu, şu gelişme oldu diye anan onlara da tekrar bilgi veriyoruz. Hani bu konularda bilgimiz olsun. Bir dua isteğimiz olduğu zaman neticesini de bildirirsek, neticesini de şey yaparsak hemen bir raporlama yapıp dünyadaki tüm kardeşlere haberleri yayabiliyoruz. Onlar için şükrediyoruz. İmanımızı sürdürmeli ve her zaman onun doğruluğunda kalmak için günaha karşı uyanık olmalıyız. Hani şeytan gerçekten zaman zaman bizleri günaha düşürmek için bir şeyler yapıyor. Hani
Tam sözü dinler.
bu hafta gerçekten sevindirici haberler de aldık ama üzücü haberler de alıyoruz. Şeytan her zaman saldırıyor. Özellikle hani kilise içinde, topluluklar içinde gelen saldırılar bizi zaman zaman teşvikten düşürüyor. Biz o an için belki öfkeleniyoruz. Bir tepki gösteriyoruz ama Rab uyandırıyor. Kişileri bağışlıyoruz. Rab'be teslim ediyoruz. Rab onların ne gerekiyorsa yapacaktır, onu biliyoruz. Ama gerçekten her konuşmamızda, her şeyimizde çok dikkatli olmalıyız. Hani birilerine dokunmaması için çaba göstermemiz lazım. Ne biz günah düşelim, ne karşı taraf günah düşsün. Amin.
Amin.
Çünkü ona duydukları sevginin asla yok olmaması için devamlı duada kalmalıyız. Onun sevgisi yok olmasın diye. Mesih kiliselerin hazırlıksız yakalanacağını söylüyor. Hani ne kadar Rabbin sözünü paylaşsak da, Beraber dua etsek de biz hepimiz bir kilise olduğumuz için biz kişisel olarak günah açığız. Her an hazırlıklı olmayabiliriz ondan yüz yüze geldiğimiz zaman. Onun için devamlı duada kalmak, devamlı tövbekar olmak, devamlı onun sözüyle yaşamak, çaba göstermeliyiz yaşamak için. Kızların sadık olan ve olmayanları güveyin gelişinde şaşkınlık yaşadığını görüyoruz okuduğumuz bölümlerde. Bu durum on kız benzetmesinin büyük sıkıntı zamanından önce yaşayan imanlara yönelik olduğunu ve öncesinde Mesih'in gelişine dair yeterli belirtilere tanık olacak büyük sıkıntı dönemine imanları düşündürebilir. Hani bizleri denenme saatine kadar neler olacağını düşünmeliyiz. Bu düşünmenin karşısında bizi duaya itecektir. Her an düşünmeliyiz. Denenme ne zaman olacak? Ne zaman yüz yüze geleceğiz? Diye düşünerek duada kalmak ve günahtan uzak yaşamalıyız. Ama bizler sıkıntı dönemlere tanıklık edenler olarak Mesih'in gelişi her an olacakmış gibi duada ve günahtan uzak yaşamaya özen göstereceğiz. Bir dizi tasvirde bulunan İsa Mesih geleceği zamana dek sadık ve dikkatli olunması gerektiğini bizlere zaman zaman tüm denenmelerde vurguluyor bize. Luka 21. bölüm 19. ayette diyor ki, dayanmakla canlarınızı kazanacaksınız. Biz ne kadar saldırı olursa olsun, ne kadar denenmeden geçersek geçelim, sabırla dayanabilirsek, sabırla buna güç gösterebilirsek canlarımız kurtulacak. Sonsuz yaşama bir adım daha fazla ilerlemiş olacağız ve bir adım daha İsa'ya benzemeye başlayacağız her denenmeyi atlattığımız zaman. Bunların hepsi neyle oluyor? Tanrı'nın lütfu sayesinde oluyor. Tanrı bu lütfu bizlere veriyor. Yani dua ederek, tanıklık ederek, Tanrı sözü çalışması yaparak, tapınarak, imanlı kardeşlerle paydaşlık yaparak, hepsi bunların bizim sadakatimizde Tanrı'nın lütfuyla bizlere verilen armağanlar. Bunların hepsini yaparsak zaman zaman eksiklikler olabiliyor. Acil bir işimiz oluyor, bir araya gelemiyoruz, tapınamıyoruz ama bir araya gelemediğimiz zaman bile tek başımıza da olsak tapınma gücümüz var. Dua etme gücümüz var. Tanrı'yı yüceltme gücümüz var. Çünkü bunu lütufla bizlere veriyor. Biz isteriz her hafta bir araya gelelim. Her hafta beraber olalım, yüz yüze böyle sohbet edelim, dertleşelim, birbirimiz için dua edelim. Ama zaman zaman dünyasal etkilerden dolayı gelemeyebiliyoruz. Ama Dua, tanıklık ve yüceltme tek de olsak yapabileceğimiz şeyler. Paydaşlık da aynı şekilde tek de olsak yapabileceğimiz şeyler. Amin.
Hmm.
Yuhanna 15:6'da bir kimse bende kalmazsa çubuk gibi dışarı atılır ve kurur. Böyleleri toplar ateşe atıp yakarlar.
Evet.
Buradaki söz çok net ve açık bir söz. Bu asma bağ benzetmesinden gelen bir söz. Bağcı ne yapıyor? Kuruyan dalları kesiyor. Sonra da anız dediğimiz şekilde yakıyor. Ve sonucunda da ormanlar yanıyor, değil mi Nihat? <laughs> Onları yakıyorlar, sonra da ormanları yakıyorlar. <laughs> Hani bizim de öyle içimizde Tanrı'da olmayan kişiler aramızda duramıyorlar. Rahatsız oluyorlar. Ve Tanrı da bizlere zarar vermesin diye onları uzak tutuyor. Onların da sonucu denenme zamanı geldiğinde Tanrı tarafından cezalanıyor, yargılanıyor. Burada yanma şeyi oraya gidiyor. Ama şükür olsun içimizde böyle kişiler bugüne kadar hiç durmadı. Tanrı her zaman temizledi aramızdan. Her zaman bizden uzaklaştırdı. Yani bu yaklaşık uzun zamandır imanlı hayatımda çok seferler denk geldim. Yanıma imanlı gibi yaklaşıp içimize ama sonradan hissettiğimiz kötülükleri gördüğümüz zaman yani Tanrı'ya devrettiğimiz için de Tanrı onları bizden aldı, uzaklaştırdı. Esenliği bize daim kıldı. Burada benzetmede kullanılan yağ gerçek imanı, doğruluğu ve kutsal ruhun varlığını temsil ediyor bize. İmanla dayanmanın 5 diğer benzetmeleri var. Kitap içinde anlatılan. Bunlara tek tek bakalım. Hani sadece isimlerini söyleyeceğim. Kutsal kitapta bularak okuyup da şey yapabilirsin. Birincisi ekinci benzetmesi. Diğeri evin efendisi benzetmesi. Kahya benzetmesi. Kule yapıcısı benzetmesi ve tadını yitirmiş tuz benzetmesi. Bunların hepsi imanla ilgili eksiklerimizi tamamlayacak, bize yol gösterecek benzetmeler. Bugün ben bunlardan bir tanesini seçtiydim. On kız benzetmesi, oradan paylaşmaya çalıştım sizlerle. Kandillerimizi yanar durumda tutmak, yaşamlarımız içinde yöneten ve kendisi yağ olan kutsal ruhun işidir.
Buradaki yağ kutsal ruhun işidir. Yani 10 kızın 5'inde kutsal ruh hareketliydi. Onlar güveyle yüz yüze geldiler. Diğer 5'inde kutsal ruhun eksikliği vardı. Onu bulabilmek için bir çaba gösterdiler ama geç kaldıkları için de kutsal ruhu alamadılar. Buna düşünce ve davranışlarımız dahil. Yani kutsal ruh düşüncelerimizi yönlendiriyor. Aynı zamanda da davranışlarımızı da etkiliyor gün içinde yaşamlarımız boyunca. Kutsal ruhun yaşamlarımızdaki lütuf işi kandillerimizin sönmesini önler. Hepimizin Tanrı ile kişisel ilişkilerimiz olmalıdır. Birbirimize Rab'le yaşayışlarımızda teşvik etmeliyiz. Ama birisinin kişisel deneyimlerinden kendimize mal etmemeliyiz. Bir kardeşin bir sorunu var. Onu sorunu çözmesi için teşvik edeceğiz. Ama o sorunun sorumluluğunu üstümüze almayacağız. Kutsal ruh aracılığıyla sorun çözülmesi için dua edebiliriz. Kardeşe bilgelik yapabiliriz. Ama o işin sorumluluğunu üzerimize alıp kendimizi de o sorumluluğun altında ezmemeliyiz. Tanrı ile yaşayışımızın sonsuzluğu damat olan İsa'yı İsa ile geçirmeye hazırlamaktır. Yani sonsuz yaşamda onun bize hazırladığı mekanda onunla beraber olacağız. Onunla beraber olmak için kendimizi çok iyi hazırlamamız lazım. O zaman son bir soruyla kapatıyorum. Şimdi sonsuzluğa yatırım yapmanın tam zamanı mı? Ben tam zamanı olduğunu düşünüyorum. Herhalde sizler de aynı şeyi düşünüyorsunuz. Sonsuzluğa yatırım yapmalıyız. Sonsuz yaşam için yerimizi hazırlamalıyız. Döşeğimizi, <laughs> yorganımızı, <laughs> her şeyimizi hazırlamalıyız ki sonsuz yaşamı İsa ile beraber geçirelim.
Her şey. Time
Amin. Evet Rabbim, seninle olmak için kendimizi hazırlıyoruz ama senin lütfun, esenliğin, şifan bizlere gerekli ya Rabbi. Senin lütfun aracılığıyla ancak, kutsal ruhun ateşiyle ancak o günlere kendimizi daha iyi hazırlayabiliriz. Daha iyi seninle yüz yüze olabiliriz. Bizleri şeytanın oyunlarından, her türlü saldırılardan koru ya Rabbi. Önümüzdeki hafta ve günlerde senin esenliğin, bereketin, şifan üzerimizde olsun. Hasta kardeşlerimizin üzerinde olsun ya Rabbi. Bugün burada olmayan kardeşler de senin adından kutsuyor ve bereketliyoruz. Online yayını takip eden kardeşlerimiz de bulundukları yerde kutsuyor ve bereketliyoruz. Yüce Rabbim İsa'nın adıyla. Amin.
Amin.